Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 22. mektubun ikinci bahsini arz edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin. Ve ke'eyyin min dabbetin la tahmilu rizkaha Allahu yerzukuha ve iyyakum ve huves-semi'ul alim. Sadakallahul azim. Bütün mahlukların rızıklarını veren kamil kuvvet ve tam iktidar sahibi olan Allahu Teala'dır. Zariyat Suresi 58. Nice canlı mahluk var ki rızıklarını kendileri taşıyamazlar ama size de onların hepsine de rızık veren Allah'tır. Ankebut Suresi 60. Ey ehli iman! Önceki bahiste düşmanlığın ne kadar zararlı olduğunu anladın. Şimdi de anla ki İslami hayat için düşmanlık kadar dehşetli ve zararlı hastalıklardan biri de hırstır. Hırs, kaybetme ve yoksunluk sebebidir, illet ve zillettir, mahrumiyeti ve sefaleti getirir. Evet, dünyaya her milletten daha hırslı bir şekilde saldıran Yahudi milletinin zillet ve sefaleti bu hükme kesin bir şahittir. Hırs, canlılar aleminde en geniş daireden tut, en küçük varlığa kadar kötü tesirini gösterir. Tevekkül ederek rızkını istemek ise bilakis rahata vesiledir ve her yerde güzel tesirini gösterir. İşte canlıların bir türü olan rızka muhtaç meyveli ağaç ve bitkiler, tevekkül ve kanaat ederek yerlerinde durup hırs göstermediklerinden rızıkları onlara koşup geliyor. Hayvanlardan çok daha fazla çoğalıp bütün dallarını, meyvelerini besleyebiliyorlar. Hayvanlar ise hırsla rızık peşinde koştuğu için rızkını pek çok zahmetle ve noksan bir şekilde elde edebiliyor. Hem hayvanlar aleminde zayıflığının ve acizliğinin hal diliyle tevekkül eden yavruların meşru, mükemmel ve tatlı rızıklarının rahmet hazinesinden verilmesi, rızıklarına hırsla saldıran canavarların ise onu gayrimeşru nahoş bir şekilde pek çok zahmetle kazanması gösteriyor ki, hırs mahrumiyet sebebidir, tevekkül ve kanaat ise rahmete vesiledir. Hem insanlık dairesi içinde dünyaya her milletten daha hırslı bir şekilde yapışan ve dünya hayatına aşkla bağlanan Yahudi milletinin pek çok zahmetle kazandığı, kendilerine faydası az olan, yalnız hazine bekçiliğini yaptıkları gayrimeşru faizle elde edilmiş bir servet ile beraber bütün milletlerden yedikleri zillet, sefalet, ölüm ve ihanet tokadı gösteriyor ki hırs, zillet ve zarar ziyan madenidir. Hem hırslı bir insanın her vakit zarara düştüğüne dair o kadar çok hadise var ki el harisu haibun hasir sözü darb-ı mesel hükmüne geçmiş, herkesin gözünde umumi bir hakikat kabul edilmiştir. Madem öyle, eğer malı çok seversen hırsla değil, kanaat ile iste ki çok gelsin. Kanaat edenlerle hırs gösterenler büyük bir zatın meclisine giren iki şahsa benzer. Biri kalbinden der ki beni yalnızca kabul etsin, dışarıdaki soğuktan kurtulsam yeter. Bana en aşağıdaki iskemleyi de verseler lütuftur. İkinci adam ise sanki bir hakkı varmış ve herkes ona hürmet etmeye mecburmuş gibi gururlu bir şekilde şöyle der.
Bana en yukarıdaki iskemleyi vermeli, meclise o hırsla girer, gözünü yukarı mevkilere diker, oralara çıkmak ister fakat meclisin sahibi onu geri döndürüp aşağı oturtur. Adam buna teşekkür etmesi gerekirken kalbinden kızar, teşekkür değil, aksine o meclisin sahibini tenkit eder, o zat da bu adamın orada olmasından rahatsızlık duyar. Halbuki birinci adam mütevazı bir şekilde girer, en aşağıdaki iskemleye oturmak ister. Onun bu kanaatkarlığı meclisin sahibinin hoşuna gider. Daha yukarı iskemleye buyurun der. O da teşekkürlerini gittikçe çoğaltır, memnuniyeti artar. İşte dünya Rahman'ın bir divanı, bir meclisidir. Yeryüzü bir rahmet sofrasıdır. Rızıkların dereceleri ve nimetlerin mertebeleri de iskemleler gibidir. Hem herkes hırsın kötü tesirini en küçük işlerde bile hissedebilir. Mesela iki dilenci bir şey istedikleri vakit hırsla ısrar eden dilenciden rahatsızlık duyup ona vermemek, sakin olan diğer dilenciye merhamet gösterip vermek meylini herkes kalbinde hisseder. Hem mesela gece uykun kaçmış, sen yatmak istesen ve uykuya kayıtsız kalsan uykun gelebilir fakat eğer hırsla uyumak istersen, aman yatayım, aman yatayım dersen uykunu tamamen kaçırırsın. Yine mesela mühim bir netice için birini hırsla beklersin, aman gelmedi, aman gelmedi diye diye en sonunda hırs sabrını tüketir, kalkar gidersin. Bir dakika sonra o adam gelir fakat beklediğin mühim netice bozulur. Bu hadiselerin sırrı şudur. Nasıl ki bir ekmeğin varlığı sırasıyla tarlayı, harmanı, değirmeni ve fırını gerektirir. Aynen öyle de eşyanın bir sırayla meydana gelmesinde yavaş ve tedbirli olmanın hikmeti vardır. Hırslı insan hırsı sebebiyle yavaş ve tedbirli hareket etmediği için o sıralı şeylerdeki manevi basamaklara uymaz. Ya atlar düşer ya da bir basamağı noksan bırakır, maksadına ulaşamaz. İşte ey geçim derdiyle sersemleşmiş ve dünya hırsıyla sarhoş olmuş kardeşler! Hırs bu kadar zararlı ve belalı bir şey olduğu halde nasıl hırs yolunda her zillete boyun eğiyor, haram helal demeyip her malı kabul ve ahiret hayatına lazım pek çok şeyi feda ediyorsunuz. Hatta İslam'ın mühim bir esası olan zekatı hırs yolunda terk ediyorsunuz. Halbuki zekat herkes için bereket sebebi ve belaların uzaklaşmasına vesiledir. Zekat vermeyenin elinden her durumda zekat kadar bir mal çıkacak, ya lüzumsuz yerlere verilecek ya da bir musibet onu gelip alacaktır. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından 5 sene sonra hakikatli, hayal gibi hayret verici bir rüyada bana soruldu. Müslümanlara gelen bu açlık, mali kayıplar ve bedenen çekilen zorluklar nedendir?
Rüyada şöyle demiştim. Cenab-ı Hak kendi verdiği malın bir kısmından onda birini ya da 40'ta birini bizden istedi ki fakirlerin duasını bize kazandırsın, kin ve hasetlerini ortadan kaldırsın. Biz hırsımız yüzünden açgözlülük edip vermedik. Cenab-ı Hak birikmiş zekatı 40'ta 30, onda 8 olarak aldı. Hem her sene yalnız bir ay 70 hikmeti bulunan bir açlığı bizden istedi. Nefsimize acıdık, geçici ve lezzetli bir açlığı çekmedik. Cenab-ı Hak ceza olarak 70 yönden belalı bir nevi orucu bize 5 sene zorla tutturdu. Hem 24 saatte bir tek saati hoş, yüce, nurani ve faydalı bir nevi Rabbani emirlerini, namaz ve niyazları bizden istedi. Biz tembellik edip o namazı ve niyazı yerine getirmedik. O tek saati diğer saatlere katarak ziyan ettik. Cenab-ı Hak bunun kefareti olarak 5 sene talim, talimat ve koşturmakla bize bir nevi namaz kıldırdı. Sonra ayıldım, düşündüm ve anladım ki o hayal gibi rüyada pek mühim bir hakikat vardır. 25. sözde bugünkü medeniyetle Kur'an'ın hükümlerinin karşılaştırılması bahsinde ispat ve beyan edildiği üzere toplum hayatında bütün ahlaksızlığın ve karışıklıkların, bozuklukların kaynağı iki kelimedir. Biri ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne? İkincisi sen çalış ben yiyeyim. Bu iki hususu da devam ettiren faizin dolaşımda olması ve zekatın terkidir. Bu iki müthiş hastalığı tedavi edecek tek çare umumi bir düstur şeklinde yerine getirilmesiyle zekatın farz ve faizin haram oluşudur. Hem değil yalnız şahısların ve belli toplulukların, belki bütün insanlığın saadeti için en mühim esaslardan, hatta insanlığın hayatının devamı için en mühim direklerden biri zekattır. Çünkü insanlıkta havas ve avam olmak üzere iki tabaka var. Havastan avama merhamet ve ihsanı, avamdan havassa karşı hürmet ve itaati sağlayacak olan zekattır. Yoksa avamın başına yukarıdan zulüm ve baskı iner, avamdan zenginlere karşı kin ve isyan çıkar. İnsanlığın bu iki tabakası devamlı manevi bir mücadelede anlaşmazlıktan doğan bir kavga gürültü içinde bulunur. Gele gele ta Rusya'da olduğu gibi emek sermaye mücadelesi şeklinde boğuşmaya başlar. Ey kerem ve vicdan sahipleri ve ey ihsanda bulunan cömert insanlar! İhsan zekat adıyla olmazsa üç zararı var. Bazen de faydasız gider. Çünkü Allah namına vermediğin için biçare fakiri manen minnet esareti altında bırakıyorsun. Hem onun makbul olan duasından mahrum kalıyorsun. Hem de aslında Cenab-ı Hakk'ın malını onun kullarına vermekle vazifeli bir dağıtım memuru olduğun halde kendini mal sahibi zannedip nimete karşı nankörlük ediyorsun. Eğer zekat adıyla versen Cenab-ı Hak namına verdiğin için bir sevap kazanırsın.
Nimetlere karşı bir şükran göstermiş olursun. O muhtaç adam da sana yaltaklanmaya mecbur kalmadığı için şeref ve haysiyeti kırılmaz ve duası senin hakkında makbul olur. Evet, zekat kadar belki daha çok fazladan iyilik ve ihsanda bulunarak yahut diğer suretlerde malından vererek riya ve şöhret gibi başkalarını minnet altında bırakmak ve zillete düşürmek gibi zararları nerede? O iyilikleri zekat adıyla yapıp hem farzı eda etmek hem de sevabı, ihlası ve makbul bir duayı kazanmak nerede? Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Hatime, gıybet hakkındadır. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. 25. sözün 1. şulesinin 1. şuağında 5. noktadaki kınama ve yasaklama makamının misallerinden olan bir tek ayetin mucizevi bir şekilde gıybetten altı yönden nefret ettirmesi, Kur'an'a göre gıybetin ne kadar fena bir şey olduğunu tamamen gösterdiğinden başka söze ihtiyaç bırakmıyor. Evet, Kur'an'ın beyanının üstüne beyan olamaz, buna ihtiyaç da yoktur. İşte Kur'an "Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten" ayetinde başkalarını ayıplamayı 6 derecede kınar, gıybeti 6 mertebede şiddetle yasaklar. Şu ayet bilfiil gıybet edenlere baktığı vakit manası şöyledir. Malumdur ki ayetin başındaki hemze soru acaba manasındadır. Bu soru manası su gibi ayetin bütün kelimelerine yayılır. Her kelimede gizli bir hükmü vardır. İşte birincisi hemze ile der ki acaba soru ve cevap makamı olan aklınız yok mu ki bu kadar çirkin bir şeyi anlamıyorsunuz? İkincisi yuhibbu sözüyle der ki acaba sevmenin ve nefret etmenin yeri olan kalbiniz bozulmuş mu ki en nefret edilen işlerden birini sever? Üçüncüsü ehadüküm kelimesiyle der ki cemaatle var olan toplum hayatınıza ve medeniyetinize ne olmuş ki böyle hayatınızı zehirleyen bir davranışı kabul eder? Dördüncüsü en ye'kule lahme beyanıyla der ki insanlığınıza ne olmuş ki böyle canavarca arkadaşınızı dişinizle parçalıyorsunuz? Beşincisi ehihi kelimesiyle der ki hem cinslerinize karşı hiç acımanız, akrabalık bağına hürmetiniz yok mu ki böyle pek çok yönden kardeşiniz olan bir mazlumun manevi şahsiyetini insafsızca dişliyorsunuz ve hiç aklınız yok mu ki dişinizle divane gibi kendi uzvunuzu ısırıyorsunuz? Altıncısı meyten ifadesiyle der ki Vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir haldeki kardeşinizin etini yemek gibi en tiksindirici bir işi yapıyorsunuz? Demek şu ayetin ifadesiyle ve kelimelerin ayrı ayrı delil oluşuyla kınama, ayıplama ve gıybet aklen, kalben, insanlık yönünden, vicdanen, yaratılış ve aynı milli kök ve değerlere sahip olma bakımından kınanmıştır. İşte bak, şu ayet nasıl veciz bir şekilde altı mertebede kınamayı kınamakla ve mucizevi bir surette altı derecede insan o günahtan şiddetle sakındırır. Gıybet, düşmanlık besleyenlerin, haset edenlerin ve inatçıların en çok kullandığı alçak bir silahtır. Şeref ve haysiyet sahibi olan bu pis silaha tenezzül edip onu kullanmaz. Meşhur bir zatın dediği gibi, nefsimi düşmanıma gıybetle ceza vermekten yüksek tutuyorum ve buna tenezzül etmiyorum. Çünkü gıybet zayıfların, alçakların ve aşağıların silahıdır. Gıybet odur ki, gıybet edilen insan orada bulunsaydı ve sözleri işitseydi, çirkin görüp darılacaktı. Gıybet eden eğer doğru söylese de bu zaten gıybettir. Yalan söylese hem gıybet hem iftiradır. İki kat çirkin bir günahtır. Gıybet birkaç hususi şartta caiz olabilir. Biri vazifeli bir adama şikayet suretinde konuşmaktır ki, yardım edip o kötülüğü, o kabahati gidersin ve senin hakkını alsın. Bir adam biriyle ortak çalışmak ister, seninle istişare eder, sen de sırf menfaati için art niyetsiz olarak istişarenin hakkını yerine getirmek maksadıyla onunla çalışma, zarar görürsün dersen. Bir başkası aşağılamak ve teşhir etmek değil, tarif etmek ve tanıtmak için o topal ve serseri adam filan yere gitti demek. Biri de gıybet edilen insan açıktan günah işleyen biri ise gıybet caiz olabilir. Yani fenalıktan sıkılmıyor, belki işlediği kötülükle iftihar ediyor, zulmünden lezzet alıyor ve sıkılmadan açıktan işliyorsa. İşte gıybet bu hususi şartlarda iyi niyetle sırf hak ve fayda için caiz olabilir. Yoksa o ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi salih amelleri yer bitirir. İnsan gıybet ettiyse veyahut gıybeti isteyerek dinlediyse Allahümme gfir lena ve limenigtebnahu diye dua etmeli. Sonra gıybet edilen adama ne zaman rastlasa bana hakkını helal et demeli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz.